Ronaldo'nun yeni transferi belli oldu. Ronaldo bir kere Paris Saint Germain'in transferini reddetti. Zaten Suudi Arabistan'ı da reddetti. Barcelona ezeli düşmanı. Galatasaray'a zaten gelmedi. Al transferi, yani transfer değil de Manchester United'da kaldı. En son Juventus'tan Manchester City'ye geçmek isteyen Ronaldo Manchester United'a geçti. Ve daha sonrasında ise geçen sezon 24 gol ve 3 asist yaptı. Yıldız futbolcunun Manchester United'la 2023'e kadar sözleşmesi bulunuyor. Yani şu anda istese de gidemez. Zaten gitmek istiyor da sözleşmesi 2023'e kadar bulunduğu için yani bu sezon sözleşmesi bitiyor. Ve daha sonra Ronaldo takım arayışına girebilecek. Videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.